Arka Beşli üyelerine merhabalar. Ee, ilk deneme çekimimizi yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Ee, birinci Arka Beşli Geleneksel Counter Strike turnuvasını düzenliyoruz ve ilk maç A grubunun birinci maçı NoPasaran Körfez'in ayırdığı biraderler. Neredeyiz? Aztek'te ve yanımda da e, Mersin tribünlerinden Mitroviç var. Mitroviç de bana yorumlarda yardımcı olacak. Hoş geldin Mitroviç.
Evet, hoş bulduk herkese. Bütün arka beş üyelerine selamlar, saygılar iletiyorum. Bugün sonunda e, uzun bir aradan sonra artık ilk maçımıza başlıyoruz. E, küfür etmeye başladılar çabuk diye. Hadi hemen başlatalım oyunu.
Tamam, başlat.
Şimdi e, başlatıyorum ve
Hadi bakalım. NoPasaran'da kim var? Halbarat, Against Modern Football, Wiz, Xanax, Counter yani bunlar. Ee, Körfez'in ayırdığı biraderler, teröristler yani Torin, Nizam Diyadin. Abi böyle nick alınmaz ya. Ben bunu direkt şey Allah
ya merak ediyorum mesela bu iki adam e, hatırlayabiliyor mu ya? Ya veya bir yere mi yazıyor bunları?
hatırlar, hat, hatır, hatırlar hatırlar. Hani Körfez'in bak işte.
Yani böyle beğenisi söyleyerek mi yazıyor mesela?
Hodri Med ha Hodri
Atıyorum nickini unuttu. Açıyor abi Körfez'im K B'yi bak işte.
aynen
Böyle mi oldu acaba yapıyor abi?
<laughs> aynen aynen.
Nasıl bir nick gözünü seveyim.
Bu arada evet, ilk eli ilk eli Körfez'in ayırdığı.
Anda teröristler hızlı başladı. İlk el almak çok önemli abi. İlk el alırsan
Evet evet, ilk eli Körfez'in ayırdığı biraderler aldı. Şimdi Nizam diye dinleyiz.
şimdi e, Nizam diyelimdeyiz evet.
Ha,
Hemen yine bakalım ön kapıdan çıkacaklar herhalde.
ha.
Kaybedene kadar ön kapıdan herhalde. Evet çıktılar. Şimdi tabii burada çok önemli. Buraya geçerlerse bombayı kurarlar.
Hmm. Sen tabii daha bir sta- stratejik oynuyorsun.
Evet.
Ben biraz pataküte daldığım için.
Evet bombayı kurdular bile. Körfez'in bak işte bombanın etrafında ön kapıdan counter bombayı attı. Körfez'in bak işte otuz dörde düştü canı.
Aynen biz şu
Ege modern futbol geliyor. Bakalım. Evet. Bir sağa dönmesi, öyle sağa dönersen kafandan vururlar.
bu, <laughs> bu arada iyi
Yani dönmeyeceksin. Aa biz geldi o ara. İşte bu da mesela bu da çok yanlış bir hamle. Ama yapacak bir şey yok. Yani denize düşen yılanın sarılı bilmez.
şey yok. Aynen aynen aynen.
Şimdi Kant'ı tanıyalım biraz. Halbarat Reis var nitekim. Ee, kendisi entelektüel kişiliğiyle tanınan e, muhteşem yazarlardan biri.
<laughs>
Sen ne düşünüyorsun Halbarat'la ilgili?
Albarat abimiz ya, canımız ciğerimiz. Ee, aynen dediğin gibi entelektüel e, forumun entelektüel abilerinden özellikle. Keşke ben diyorum şimdi Aytor abi, Yoğurtçu Parkı abiler de burada olsaydı. Ama Halbarat abiyle idare ediyoruz diye düşünüyorum <laughs> bakalım. Evet.
Yani şu anda isyanlarda Halbarat nitekim.
Kendisi iyi bir çevirmen. Gecenin üçünde dördünde oturup kısa film çeviriyor. Müthiş bir İngilizcesi var yani.
Hmm.
Entelektüel bir kişilik. Ben en çok maç yorumlarını seviyorum derken teröristler üç sıfır yaptı bu arada.
Evet.
Çabuk çabuk.
Körfezin ayırdığı biraderler.
Ee, kimse, evet, kimse bu o kadar beklemiyordu yani.
Aynen.
Ee, bu arada yani Körfez'in bak işte diyoruz da maşallah beş sıfır başladı adam yani.
Aynen.
Bildiğin ee, adam şu anda liderlik bekliyor. Yani birinci torbadan gelen e, itirazı Palmiye şu anda son sırada.
E, ona bakarsan şeyde No Pasaran'da Against Modern Football bütün adamları almış. Yani beş beş adam almış. Diğerleri sıfır bildiğin yani. Ona ne diyorsun?
Demek ki favori, favori işi değil biraz daha.
Değil değil değil.
Hani evet.
Dur şimdi Nizam diye dinleyeyim ben. Nizam Diyedin bombayı kurdu ve pustu. Pustu.
Evet, tam bir varoş pusuşu gördüğümüz gibi kapının dibinde çok güzel bir yer. Ama varoş genelde daha kuytuyu tercih ediyor derken teröristler yine aldı.
Tabii.
Hatta bomba bile patlamadı yani.
Yine aldı. Patlamadı. Ee, Against Modern Football.
Yani bir küçük farklı koşuyorlar.
Against Modern Football isyanlarda şu anda. Yani şey çok yavaşsınız falan filan. Demek ki bakalım.
Evet.
Körfez'in ayırdığı...
Bak yine Against Modern Football hızlı geldi. Şu anda güzel bir yere bomba attı. Ama maalesef sonu gelmedi. Diğer kaldı biz de oldu. Zanax da gitti. Bu arada hakikaten e, şimdi bu oyunda averaj da çok önemli. Yani ilk eli yüksek farklarındaysa ikinci eli kaybetse bile e, averajdan dolayı puan alıyorlar çünkü.
Aynen.
Böyle bir durum var.
beşe sıfır oldu.
beş sıfır oldu. Valla yani e, kapıya şu anda önden iki kişi gidiyor. Against Modern Football'la Zanax gidiyor şu anda kapıdan. Bakalım Halbarat'la
Halbarat, Halbarat abi iyi oynardı aslında. Ne oldu acaba? Tutuk başladı ama iki tane de adam almış.
evet, yani şu anda evet yani bu arada itiraz Palmiye sahneye çıktı.
Evet. Evet. İtirazlı Palmiye.
Evet, itiraz Palmiye bak o kadar laf ettim ama eli aldırdı. altı sıfır oldu bu arada.
altı sıfır. Evet, dört el daha alırlarsa kazanıyorlar yani. Bakalım.
Tabii tabii dört elde alırlarsa ilk eli alıyorlar yani. Yeni önden çıktılar. Bak gene counter mesela geç kaldı. Bakıyoruz şu anda. Gene geç kaldı. Yani Against Modern Football çıldırmasına ne yapsın yani çocuk. Bu arada Against Modern Football çok böyle bakkalda satılan silahlara benzer bir silah almış. Onu da anlayamadım. Para yok herhalde. Biraz parası sık. Çünkü hiç el alamadıkları için şu anda alabilecekleri tek silah böyle silahlar.
Evet.
üç iki bile pahalı kaçıyor çünkü yani.
Bu arada son evet, Pal Palmiye kaldı en son.
Evet, Körfez'in bakışını aldı.
Bakalım Palmiye nerede? Palmiye iç, iç.
Palmiye şu anda asmadan geliyor.
Evet.
Arkalarından gelebilir. Sinsi sinsi ilerliyor. Bu varoş gidişi işte bak mesela. Bu varoş gidişi. Sağlı sollu derken bak.
Şey Körfez'in bak işte başka yer mi denesek diyor.
Bak şu anda.
Hani onu ne kastetti?
Evet. Aldı Halbart'ı aldı. Şu anda ikiye bir. E, ikisi de bakalım çıkacak nasıl olacak. Bombayı, bombayı bekliyor tabii. Yani stratejik oynuyor Against Modern Football. Bombanın karşısında. Akıllıca bir iş.
Aynen.
Bu çünkü strateji sonuçta. Biz de oradan. Yani şu anda e, itirazın oradan sağ çıkma şansını ben göremiyorum. Bak gördü. Şu anda gördü. Onu vuracak. Kaçış yok.
Vurdu, vurdu.
Evet.
Hala yüz can yalnız. Hala yüz canda.
Ya böyle bir durum var. Lafımı geri alıyorum o zaman. Çok sıkıntı bir durum. <laughs> Abi bir şey yok yani.
Oo. Palmiye, palmiye.
Bak, yani Palmiye'ye laf ettik. Dedik böyle birinci torba mı olur? Bu nasıl insan dedik. Adam geldi resmen hepsini tak tak aldı götürdü yani.
Ee, tabii kal-
Şu anda e, Halbarat Reis muhtemelen çıldırıyor.
çıldırıyor tabii. Çıldırmaz mı? Kalitesini konuşturdu adam. Pool Day'de oynar gibi oynuyor şu anda.
Bu arada Halbarat dört dört almış da yani ilginç. Bunlar fakirlik içinde yüzmeleri lazım şu anda ama garip bir durum var. Ya yedi sıfır büyük bir rakam ya. Bu, yer, bu yerden sonra ben çevireceklerini pek düşünmüyorum açıkçası.
Yok yok.
Ama iki adam aldılar şu anda.
Ama ama aldılar aldılar.
Ya bir de bu şey işi ya. Ener, yani şey işi nasıl diyeyim sana, e, e, bir iki el aslında arkası geliyor. Öyle bir durum var yani.
A- aynen öyle.
Garip.
Aynen öyle.
Kime bakalım? Aa, Nizam Diyadin bombayı kurdu.
Nizam Diyadin kurdu. Bir tek bir, bir tek o kaldı.
Tek başına. Diğerleri hala şeyde. Against Modern Football geldi.
Büyük ihtimal pusacak.
Gelin diyor, gelin diyor. Abi nereye gidiyorsunuz diyor ya. B B diyor, çıldırıyor adam orada.
Oo,
Nasıl adam çıldırdı. Abi.
Halbarat abi intihar etti.
İptal altı canı vardı zaten.
Ha, Nizam
Ha kurdu. Evet. El alma şansları başladı. Bakalım. Patlayacak mı patlamayacak mı?
patladı be.
Maalesef. Maalesef. Var ya. Bu yani bu çok büyük bir şanssızlık. sekiz sıfır oldu resmen.
Aynen.
Yani çok büyük bir avantaj. Yani bu saatten sonra bilmiyorum.
Şimdi psikolojik olarak da tabii ki zor geriye döndürmeleri. Bakalım ikinci turda ne yapacaklar? Bir bir yapabilecekler mi?
Ya bu da çok yüksek farklar lazım yani. Yoksa e, dediğim gibi bir anlamı yok yani. Şu anda e, yani dokuz sıfır oldu.
Ee, aynen öyle.
Bomba bile kurulmadı yani. on sıfır. Yani bu demektir ki bu oyun on sıfır biterse diğer, diğer oyunda, ikinci roundda yani herhangi bir, bir el alsa bile tamam yani averajla garanti kazanıyor.
Ka- aynen.
İki el alırsa zaten müthiş bir iş. Derken yine ön kapıdan çıktılar. Yani bu son şansları artık.
Alvarat öldü. Torin vurdu. Against Modern Football kör şu anda.
Kim? Xanax kaldı arkalarda. Sarnıçlarda dolaşıyor. Evet, kapıda bir oldu.
İtiraz yine, yine İtiraz Palmiye bugün çok kritik yerlerde adam aldı. Dikkat ediyor musun yani?
Aynen. Ben Xanax'tayım şu anda. Ve Xanax düşen bombanın...
Çok doğru bir yere kuruldu şu anda.
Evet, evet, evet.
Ee, Nizam Diyadin'e bakıyoruz. Nerede? Nizam Diyadin önden geliyor. Yani bakalım nasıl olacak. Evet. Gördü orada adamı. Tabii Viz de anladı. Ama Viz nereden geldiğini çözemedi herhalde daha. Xanax bakıyor abi ama şu anda vurabilir. Evet, Nizam yerini anladı. Nazak, Xanax'a bakıyoruz.
Xanax'ın canı da gitti bu arada. kırk altı oldu.
Nerede vurdu. Aha.
A- aynen.
Yani on sıfır geliyor herhalde.
Bakalım. Haydi bakalım.
Evet, Keleş aldı yani. Keleş aldı. Akıllı bir hamle. Ve tarihi kere
Aa, dokuz bir. dokuz bir oldu.
kritik, kritik bir hamle. Kritik bir hamle. Kritik bir el aldılar. Yani bundan sonrası gelir mi? Kapıya koş diyor. Mesela Xanax hala bekliyor. Yani neyi bekliyor? Arkadaşım bas önden işte.
Evet, emanetle. Gebze çocuğu emanetle dolaşır.
Mesela bombayı gönderdi. Yalnız şu anda şeyler, ee, terörler biraz dağıldı. Dikkat ediyor musun? Bak daha çıkamadı.
Ama iki iki ya adamlar. Eşitler. Eşitler şu anda. Bakalım.
Evet, şu anda çok kritik. Kim kalmış? Yani iki tane ama iki şu anda kritik adam kalmış. Torin de ölmüş gerçi. Torin de en fazla vuranlardan birisi.
Torun öldü. Şey, Against Modern Football'a Xanax öldü.
Ve teröristler, tebrik ediyoruz teröristleri.
ona bir. Teröristler dediğimiz şey Körfez'in ayırdığı biraderler. İlk eli kazandı.
Evet.
bir sıfır önde.
Şu anda ilk el e, ekran görüntüsünü de hatta alalım. Şu anda ona bir ilk el. Gerçekten.
Ben de aldım.
Almayı tekrar.
Yalnız senin ses yine arada bir gelip gelip gidiyor. Haberin olsun.
Öyle mi?
Yani çok derinden gelip yine belirginleşiyor. Haberin olsun.
Tamam ya. Artık olduğu kadar. Anlayamadım ya. Niye böyle oldu arkadaş ya?
Ha,
Şimdi yeniden açtık. Herkes gelince tekrar bir res atacağız.
geldi. Herkes geldi. Başlasın ya, herkes sıfır zaten.
Hı hı.
Tamam.
Evet, bu sefer roller değişti.
Bo
Önden geçecek bakalım. Vize, vize giden şey bizdeyim şu anda ben.
ben Palmiye'deyim. Palmiye pusuşlarda yine. Sarnıçın içinde.
Şu anda terör takımı geldi. Bombayı da kurmak üzere Viz. Evet, bomba kuruldu şu anda.
Vuruldu değil mi? Zaten bir tek Palmiye Palmiye kaldı.
Evet, terörler ilk eli herhalde aldı. Evet, Palmiye aldı. Gene sinsi bak. Çok tam varoşvari bir yer değil mi şurası ya? Çok müthiş bir yer yani.
<laughs> Bak bir aldı. İkiyi alabilecek mi?
Yani adam
İkiyi aldı.
ikiyi de aldı.
İkiyi de aldı aynen.
Alvarado aha. Bakalım nasıl bir kapışma.
Halbara'da o şimdi bak bak bunu da alırsa bunu da alırsa hadi be.
Oo, vallahi dört canı kaldı ya. Derken terörist iki eli kazandı. Evet.
Halbarad abiyi de alır, aldı, alır alsaydı şey olacaktı. Çok efsane bir el olacaktı.
Evet.
Üçe tek.
Yani dörtte dört yapacaktı ya resmen. Şimdi evet.
Aynen öyle.
Against Modern Futbol'dayım.
Ben de Halbarad abideyim.
Şimdi önden çıktılar değil mi? Evet, önden çıktılar.
Aynen. Çıktılar. Halbarad abi patlattı Nizam diyedini.
Evet, Counter'lar şu anda ya bu oyunda terörün büyük avantajı var. Kabul etmek lazım ama
Aynen. Bombadan dolayı ya. Başka bir şey pek yok aslında.
evet, bombadan dolayı ama işte Counter'ın yapması gereken hızlı basmak. Hızlı basamadığı zaman bir anlamı kalmıyor yani.
Aynen.
Şimdi itirazı Palmiye yine o efsane vuruşları yaptığı yerden çıktı. Kendi adamı sıkıyor. Evet, yok. Against Modern Futbol'muş.
Yok kalmadı kendi adamı.
Aha.
E,
Kim o? Viz. Viz'le karşılıklı atışıyorlar şu anda. Aha. <laughs> İkisi de aynı.
hadi bakalım.
Ama işte tabancayı çıkardı.
Bomba ne olacak?
Patlayacak gibi. Bence patlar. Bu arada kit almış sanırım. Bayağı hızlı gidiyor. Evet, patladı.
Aa. Evet, Against Modern Football isyanlarda bombayı koruyun ayrılmayın diyor.
Evet.
Palm Palmiye şimdi hareket etti.
Biraz Palmiye hareket etmiyor şu anda.
Ben ben Torin'deyim.
Şimdi hareket etti.
Elinde bomba var.
Torun açalım. Torun ayıp olmasın ya. Adam diğer elle iyiydi yani.
Evet. Galiba birin üçü. Şimdi bombayı attı. Birin üçü var elinde. Ağır silah yok. Tabanca var.
Aynen. Der, yürek yemiş gibi çıktı şu anda. Derken evet. Yani tam bomba kurulma anında sanırım.
Aynen.
Yalnız Against Modern Futbol'a dikkat ettin mi? Bombanın etrafında, bombanın kurulacağı yerin etrafında sürekli.
Aynen. Değil mi? Yani o da kızıyor. Halbarat da kızıyor şu anda. Ya bombayla beraber gitmeleri lazım komple.
Aynen öyle.
E, beraber gidiyorlar ama sonra bir dağılma gibi durumları oluyor. Evet, Against Modern Football herhalde diğer tarafa kuracak bombayı.
Pal Palmiye,
Palmiye geride kaldı. Akıllıca bir hamle şu anda.
Palmiye di- diğer tarafı da kontrol etmesi lazım. Oradan çıkacak büyük ihtimal. Aynen.
Muhtemelen orada diye düşündü. Evet. Against Modern Football çok akıllı bir hamle yaptı.
Aa, o aynen.
O gelene kadar muhtemelen patlar diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir skor olacak. Şu anda herhalde üç sıfıra doğru gidiyor. Evet, itirazı geliyor. Gelemiyor.
Ufaktan sıktı Against.
Evet, birbirlerini buldular.
Tamam buldular. Palmiye aldı ama bomba patlayacak.
Patladı. Onda kaçış yok.
Patlayacak.
Giderse kaybeder. Yani elindeki silah da kaybedecek.
Patladı.
Derken evet, böyle oldu. Bakalım ona bir on sıfır biterse hakikaten ee, o zaman averajda terörler kazanmış oluyor. Yani Halbarat abinin takımı kazanmış oluyor.
Evet, nopasaran.
nopasaran oluyor. Evet. Ama e, ona bir biterse de efsane olur. O zaman averajı iki el olacak.
Aynen. Ben Palmiye'deyim şu anda. Palmiye
Palmiye köprüden gidiyor. Herhalde arkalarından çıkacak.
aynen öyle. Palmiye yine tek kaldı.
Palmiye yine tek kaldı ve bombala kuruldu. Ben şansını görmüyorum.
Kuruldu.
Ya bu bu kadar da olmaz ya. Çünkü canı
Olmaz. Hem dört kişi vuracak hem bombayı da imha edecek falan. Zor. Aha.
der
O ne ya?
<laughs> adam resmen ikizi patlattı derken neyse ki Against Modern Football sahneye çıktı.
Aa,
Bu arada hakikaten Against Modern Football bugün efsane oynuyor yani.
aynen.
Kabul etmek lazım.
Ee, öyleydi zaten. Eski e, Kasımpaşa çocuğu biliyorsun.
Yani itirazı Palmiye çaba gösteriyor ama şu anda dört sıfır oldu. Bakalım nereye kadar gidecek.
Evet başlarda senin bir sistemin oldu Palmiye birinci torbada niye sonuncu diye.
Yani
Ama
evet, sonra, sonradan bir cesaret geldi, ben de anlamadım.
tabii ki. Ben Torin'de kalıyorum biraz derken o gitti zaten.
Terörler şu anda bombanın etrafında.
Bakalım. Against Modern tamam.
Yani teslim alıp bombayı şu anda ele alabilirler.
İmha ederler. İmha ederler mi acaba?
Evet. Almışlar çünkü. Evet. Ele aldılar diyebiliriz. Yani bu demektir ki Körfez'in ayırdığı biraderler bir Alırsa e, averajla kazanmayı garantiliyorlar.
Tamam. Kazanmayı garantiliyorlar aynen.
Averajla kazanmayı garantiliyorlar tabii ama eli alırlarsa iki eli de aldıkları için
Ha.
büyük bir avantaj sahibi oluyorlar ve iyi iki puan alacaklar.
Sen de öyle bir yazmışsın ki kuralları şey sanki anayasa kitapçığı. Ezberleyemedim onları da. Sen daha iyi biliyorsun. <laughs>
Ya çok her detayı düşünmek lazım. İtiraz Panni iki atıştı ya. Tek atışta direkt headshot yaptı yani. Ve Halbarat abiyle Halbarat abi aldı, evet.
Ha.
Ve evet, daha bomba kurulmadan averajla kazanmayı garantilediler.
Maç bitti diyor Heye de maç bitmedi daha.
Evet, bitmedi daha. Ben de açıklama yapıyorum şimdi.
Palmiye'deyiz. Ben Torin'e bakacağım sen açıklamayı yaparken. Torin şey ya bildiğin öncü birlik. Herkesin yüz canı var.
Aynen ya.
Torin'in on bir canı var. Nizam'ın altmış sekiz canı var. Nizam bir cana düştü.
Bir, biz bu arada
Biz iki kişiyi aldı. İkisinin de canları düşüktü bu arada. Onu da söyleyeyim derken dörde üç oldu.
dörde üç oldu. Yani iki puan da alabilirler şu anda.
Tabii.
Counter'lara moral geldi, cesaret geldi. Terörler şu anda bence mental olarak çöktü. Bak kapıya bile şu anda çok geç kaldı. Biz ne yapıyor? Biz bize bakalım. Biz nerede? Bize bakıp bakmak istiyorum. Şu anda çok böyle bir egzantrik bir silah var elinde. Ama direkt önüne valla e, piyangodan sanki iddialı da son maçta doksanıncı dakikada gelen futbol olur ya.
Aa,
Aynı onun gibi önüne adam çıktı. Onu da aldı.
Palmiye'ye bakar mısın yalnız? Çift sayılı, çift haneli sayılara uğraşmış Palmiye.
Evet, evet. Ve şu anda evet teröristler kazandı eli. beş üç oldu.
Şimdi averajda kazanırlarsa bir puan mı? Aynen. H Y'de yazdı zaten. Averajsız iki, averajda bir puan. Puanlar da önemli tabii. Yarı finale, finale, yarı final ve final yolunda.
Evet, kuralları okumamışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bitti olanlar var.
Aynen.
Evet, bu arkadaşlara bak. H'ye teşekkür ediyorum hemen.
<laughs> Kurallarda ne diyor? İki eli de ta- kazanan takım üç puan alacak.
Ha, iki ele kazanan üç puan.
Ha, sen de unuttun yani.
İki elle kazanan iki puan yatırıyor. İki elle kazanan üç puan.
Aha. İki takım da birer galibiyet alırsa o zaman hangi takımın averajı daha iyi ise o kazanacak veya final oyunu oynanacak. Buralarda kazanan takım iki puan alacak.
Evet.
iki puan.
Averajda kaybeden bir puan alacak. Yani e, sıfır puan hiç el kazanamayan. Hani yirmiye sıfır mesela, o zaman sıfır direkt.
Aynen. Ya da iki elle kaybetti. O zaman mesela şu anda e, averajla kaybettiği için bir puan alacak.
Aynen. Averajda toplam alınan el sayısı ve toplam kaybedilen el sayısından oluşacak. Bu grup averajı da
Şu an mesela averajla kazanmayı garantiledi Counter'lar. Yani e, Körfez'in ayırdığı biraderler.
evet.
Ama ele alırlarsa eğer, buradan çevirebilirlerse hiçbir avantaj olacak. üç puan olacak.
Ha, hakikat anayasa kitapçı gibi ya. Hı.
Evet bu arada e, muhtemelen yedi üç.
Teröristler al- aldı. Şeyler aldı. NoPasaran aldı bu eli. iki puan alsınlar bari.
O yalnız Körfez'in bak işte resmen yani ele aldığı çok güzel yerden çıktı. Arkadan dolaştı. E, yedi dört.
Tabii son adam. Ha.
Yani her şey olabilir. Dönebilir oyun.
Tabii tabii. Son adam kaldı bir de ya. Büyük başarı yani.
Torin re- rehavete kapılıp diyor da yani bunu da söyledik ya. Şimdi ben de hatırlamıyorum ama evet bu arada terörler kapıdan çıktı.
Torin dörtten mi geldi, üçten mi geldi?
Torin'i tam hatırlamıyorum ya. üç ya üç müydü? üç diye hatırlıyorum ama. Yalnız Torin ee, Hunter olduğunda geriledi bayağı. Yani altı adam vurmuş. on iki kere ölmüş.
Aynen.
Yani bu oyunu hakikaten itirazı Palmiye çıktı. Dedi ki ben dedi e, alırım dedi. Hani bu Acun'un Survivor'da bir Ümit Karan'ı çağırmıştı ya bir Survivor'da.
Aha.
Penaltı yaptırmıştı. Penaltı yarışması yaptırmış işte.
Evet.
Ümit Karan ilk penaltıyı kaçırmıştı. Geriye kalan bütün penaltıları tak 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 öyle atmıştı. O ilk penaltıda bir tutukluk gibi bir şey oluyor böyle. Bu da ilk elde oldu herhalde. Bir de laktan kaynaklanan bir şey. Şimdi adam gerçekten ele aldı yani. Bunu söylemek lazım. Halvarat abi bugün beklediğim performansı gösteremedi. Onu söylemem lazım.
Xanax'ın çıkışı var. Son yine dediğin gibi Körfez'in Bakişti'nin şeyi gibi.
Evet.
Ama Nizam diyedine bakar mısın?
Xanax.
Üç adam birden. Üçü birden köprüye gidiyorlardı tam.
Şu anda bizim şans, bizde bomba var ama şu anda evet Torin de vurdu.
Üç
Torin dediğimiz gibi yani şu anda yedi altı oldular.
aldılar aldılar.
iki puan alabilirler.
Evet. E, Against Modern Football çıldırmış durumda. Kapı kapı diyor.
Counter'ı biraz cesaretlendirdik.
<laughs> Tabii arada da kuralları hatırlatmak lazım.
Tabii ki ya. Mesela otomatik A W P hariç, otomatik A W P dediğimiz bu uzaktan sniper olan ama tak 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 attığım bir silah var. O silah yasak.
Yasak aynen.
Onun haricinde, onun haricinde e, her şey serbest. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten şu an oyuna aldıkları için aklına da gelmez kimsenin.
Against Modern Football kurdu bu arada şeyi. Bombayı.
Evet, bu arada sekiz altı oldu.
Zaten aynen. No pasaran aldı.
Ya ama işte şu anda terörist, yani e, no pasaranlar şu anda bir puan için mücadele ediyorlar. Bir puan bir puandır çünkü gruptaki dengeleri değiştirebilir.
Tabii ki.
Maç öncesi favori olan kimdi?
Maç öncesi favoriydi.
Körfez'in biraderler favoriydi diye hatırlıyorum ben.
Bir bakayım.
Favoriydi.
Oranlara bakalım. Bir dakika. Oranlara bakalım.
Eli dalmak üzereler bu arada.
Kim kalmış? Vistek kalmış.
Sadece biz kaldı. Garibim biz gene sularda. Ya muhtemelen gene gidecek. Bir oraya bakıyor, bir buraya bakıyor. Evet. Zor yani, şu an hepsi resmen kurt gibi etraflarına dizildi şu an. Her yerden çıkabilir o adamlar.
Tabii bir de şey e, ne derler sen söyle. Taşaklı abiler ya.
Evet, çok şanslı bir durum. Tam bombayı çıkardı, adam çıktı. Evet, biz aldı ilkini. Palmiye şu anda gerilerden geliyor.
Ü- Üçlünün en zayıfını aldı yalnız ya.
Evet, şu anda yani itirazıyla Körfez'in bak işte yani ikisini alabilir mi bilmiyorum. Şu anda ne yaptı? Taktik değiştirdi. Diğer taraftan gidiyor. Da elinde şu anda bomba yok.
Bomba yok. Bomba nerede?
Bomba
Yerde.
Evet, çok şanslı bir hamle. Ve derken biz ele aldı.
Oo. <laughs>
Eyüpspor'un gururu biz resmen ele aldı yani.
Gururu.
Resmen ee, dedi ki biz dedi hala varız.
Semti ha
Ölmedik. Bu eli vermeyiz dedi. Bu eli vermeyiz dedi.
aynen. Semti mukaddesten katılıyoruz. İman gücüyle andı- aldık oyunu dedi.
Aynen. Eğer bu eli darıllarsa oyun bitiyor zaten.
Kim öldü? Nizam Diyedin öldü. Halbarad abi öldü.
Ve bomba kuruldu. Evet, muhtemelen şu anda ee, e, zor. Bakıyorum, evet zor. Torun geliyor ama nereye geliyor? Çünkü her yerden vururlar seni. Yani Ve oyun bitti.
Ha, bitti.
Sonuçlara baktığımız zaman ee,
NoPasaran da şeymiş bu arada. Favori.
No, evet, NoPasaran, NoPasaran favori miydi?
Evet, iki yirmi ile favori. iki kırkta şey Körfez'in ayırdığı biraderler. üçte
NoPasaran iki puan alıyor.
evet.
Ee, Körfez'in ayırdığı biraderler de iki puan alıyor.
Ben yine bir e, sonuçları kaydettim.
Aynen, sonuçları kaydettik. Şu anda oynamanın bir manası yok. Ee, dediğimiz gibi oyun artık sona erdi.
Yani sona erdi. Ne yapalım? Yayını bitirelim mi?
Yayını bitirelim.
Bitirelim.
İnsanları da kovalalım yavaş yavaş.
Aynen. Diğer server'a geçsinler.
Diğer maçta görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Dinledikleri için de teşekkür ediyorum.
Eyvallah. İyi akşamlar. İyi geceler Arka Beşli ailesi.